Bildiğiniz gibi bu hafta Chiliz isimli kripto parayı alanlar altlarına şöyle güzel bir araba çektiler. Doğru zamanda alıp doğru zamanda satarak ben de bu şanslı kişilerden bir tanesi oldum. Ancak C H Z treni kaçtı mı yoksa hala bir gecede zengin olma fırsatımız var mı hep birlikte bakalım. Videoya geçmeden önce bu konudaki videoların devamını istiyorsanız videoyu beğenerek bunu belirtmenizi rica edeceğim. Yeni videoları kaçırmamak için abone olabilirsiniz. Chiliz, dünya genelinde sporun her alanından taraftarlar için ortaya atılmış bir kripto para projesi. C H Z de denilen bu kripto paranın ilişkili olduğu platform ise SoySos isimli bir telefon uygulaması. Bu uygulama ile taraftarı olduğunuz takım hakkında bazı kararlar alabiliyorsunuz. Örneğin takımınız o gün sahaya hangi formayla çıksın bunu belirleyebiliyorsunuz. Ya da takım kaptanının kol bandında ne yazacağını sizler seçebiliyorsunuz. Aynı zamanda adeta iddia oynar gibi bahis işlemlerine benzeyen işlemler de yapabiliyorsunuz. Bunları yapmak için her bir takımın kendi çıkarmış olduğu paradan satın alabiliyorsunuz. Yani işlem şu şekilde oluyor. Önce C H Z alıyorsunuz, ardından bu C H Z ile taraftar tokenları alıyorsunuz. Bu tokenlar ile de az önce bahsettiğim işlemleri yapabiliyorsunuz. Ayrıca almış olduğunuz bu taraftar tokenları adeta bir hisse senedi gibi takımınızın performansına bağlı olarak artıp azalabiliyor. Bu sayede kendi takımınıza yatırım yaparak kar elde edebiliyorsunuz. Chiliz, Türkiye'den de birçok takım dahil olmak üzere birçok spor kulübüyle anlaşmalar imzaladı. Bunlar arasında Galatasaray, Trabzonspor, Göztepe Spor, Başakşehir Futbol Kulübü gibi yerli takımların yanı sıra Barcelona, Juventus, Paris Saint-Germain, Milan gibi dünya devi takımlar da bulunmakta. Peki iki bin on sekiz yılında ortaya atılmış bu proje neden bir anda bu kadar fazla değer kazandı? Aslında bunun cevabını az önce vermiş oldum. Bu kulüplerle anlaşmalar yapıldıkça ve sosyal medyada bu anlaşmalar yayıldıkça Chiliz'in değeri de bir hayli artmış oldu. Peki bu treni kaçırdık mı? Chiliz daha fazla yükselir mi? Bu tarz soruların cevabını vermek her zaman riskli olmuştur. O nedenle en baştan belirtmek isterim ki bu söylediklerim yalnızca şahsi fikrimdir ve kesinlikle sizlere yatırım tavsiyesi vermek amacıyla söylenmemektedir. Kendi muhakemenizi kullanarak karar vermenizi öneririm. Şimdi C H Z treni kaçtı mı bir bakalım. Bir C H Z'nin fiyatı yirmi sent civarından yaklaşık yirmi dört saat içerisinde doksan dört sente kadar çıktı. Yani neredeyse beş kat arttı. Ancak bu artışın ardından hemen gerilemeye başladı ve on beş Mart itibariyle altmış ile yetmiş sent arasında gidip gelmekte. Bu stabil durum ise yatırımcılarda eyvah treni kaçırdık hissiyatı oluşturmaya başladı. Ancak bir yandan da yatırımını sıkı sıkıya koruyanlar, fiyat düşüyor diye paniğe kapılmayıp elindeki C H Z'leri satmayanlar da bir hayli fazla. Biliyorum, tren kaçtı mı sorusuna hala yanıt vermedim ama hemen o konuya geliyorum. Şimdi bir kripto paranın değerini yükselten en önemli etkenlerden bir tanesi balina denilen büyük yatırımcıların o paraya yatırım yapmış olması.
Her kripto parada olduğu gibi C H Z'de de bu durum yaşandı. doksan dört sente ulaştığında çok büyük bir yatırımcının varlığını hissetmiştik zaten. Ardından bu yatırımcılar yüksek fiyattan karlarını toplayıp bu paradan ayrıldıktan sonra fiyatlar da düşmeye başladı. Ancak bu tahmin ettiğimden daha az oldu. Büyük bir terk edişe rağmen C H Z'nin değeri öyle yerlere kadar düşmedi. Bu da kripto paraların değerini belirleyen diğer etmen ile alakalı. Yani o da projenin güvenilirliği ve yaptığı anlaşmalarla ilgili. C H Z'nin kurucu üyelerinden Alexander Dreyfus geçenlerde C H Z'nin daha yeni başladığını, ileride çok daha büyük bir hale geleceğini duyurdu. Hatta öyle ki on dokuz Mart'ta Real Madrid ile anlaşma yapacaklarını duyurdular. Bu anlaşmalardan sonra ise Formula bir ve N B A gibi devlerle anlaşmalar yapılması da planlanıyor. Bunların yanı sıra neredeyse tüm büyük borsalar C H Z işlemlerini açmış olsa da Coinbase isimli bir başka borsa henüz C H Z işlemlerini açmadı. Bunun açılmasının da büyük bir etki getireceğinden bahsediliyor. Son olarak şu an için Amerikan vatandaşı olanların C H Z alması yasak. Yani diyeceğim o ki bahsedilen anlaşmalar gerçekleştiğinde, C H Z Coinbase borsasına girdiğinde ve satışlar Amerika için de yasal hale geldiğinde çok yüksek ihtimalle C H Z'de büyük bir değer artışı göreceğiz. O nedenle ben trenin kaçmadığını düşünüyorum. Ancak tekrar hatırlatmak isterim ki bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Her zaman kaybetme riskiniz vardır. Treni kaçırdığını düşünenler için ise kripto para piyasasındaki yeni gözlemden bahsetmek istiyorum sizlere. Geleceğinin çok parlak olacağını düşündüğüm kripto paralardan bir tanesi ECOMİ OMI ya da kısaca OMI. Şu an tıpkı C H Z gibi çok düşük fiyatlardan satılmakta ve yalnızca iki adet borsada işlem görmekte. OMI'nin güncel fiyatı sıfır virgül sıfır sıfır altı dolar, yani bir doların yüz altmış altıda biri. Şimdilik yalnızca Bitforex ve BitMEX isimli borsalarda işlem görüyor. OMI, tıpkı Chiliz'in Soysos uygulamasıyla olan bağlantısına benzer bir bağlantıya sahip. VeVe isimli bu uygulama kullanıcıların kripto para ile dijital koleksiyonlar almasını sağlıyor. Kripto art yani kripto sanat denilen bu alandaki dijital koleksiyonlar nedir peki? Örneğin Harry Potter hayranısınız ve çok sevdiğiniz bir sanatçının yapmış olduğu bir Harry Potter tablosu gördünüz, beğendiniz ve satın aldınız. İşte buna benzer bir şekilde OMI ile dijital heykeller, görseller ve benzeri koleksiyonlar satın alabileceksiniz. Tıpkı C H Z'de taraftar tokenları almak gibi bir şey. Benim bu kripto parayı çok değerli görmemin sebebi ise şimdiden VeVe uygulamasının D C Comics, Batman, Ghostbusters, Adventure Time, Harley Quinn ve Joker gibi çok meşhur yapımların lisansını almış olması.
Yani bu ne demek? VeVe uygulaması bu saydığım yapımlarla doğrudan bağlantılı olarak dijital sanat eserlerini satabilecek demek. Bu da OMI isimli kripto para için büyük bir potansiyel demek. İkinci bir potansiyel ise O M I'nin Mart iki bin yirmi birin sonuna kadar Uniswap borsası ile anlaşma yapacak olması. Bu anlaşma da tahmin ediyorum ki paranın değerini çok fazla arttıracaktır. Şu an Chiliz kadar popüler olmasa da birkaç ay sonra tıpkı C H Z zenginleri gibi OMI zenginleri de duyacağımızı tahmin ediyorum. Son olarak tekrar hatırlatmak isterim ki bu söylediklerim tamamen benim şahsi yorumumdur ve hiç kimseye bir yatırım tavsiyesi vermek benim haddime değildir. O nedenle lütfen kendi riskinizin farkında olun demek istiyorum. Her zaman kaybetmeyi göze alabileceğiniz paralar ile işlem yapmanızın sizin faydanıza olacağını düşünüyorum. Kumbara'dan hepinize bol kazançlar ve sağlıklı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşürüz.